Güzel Merhaba.
İyiyim Erkan abi, hoş geldin.
Merhaba. Başkanım hoş geldin.
Başkanım siz de hoş geldiniz.
Ya bizim Sultan Asker Lisesi Komutanı öğlen beraber. O stres, e, playoff stresi en büyük stres. Gelip gelip son maçta elini verecek. Bu sene öyle bir sıkıntı olmadan. Ya burada ben inşallah atlatırız. Değil mi?
Çünkü burada hedef oynayan özellikle bu işte şey tarafından, grup tarafından çok fazla şey takım var. Dört tane, beş tane her grupta iddialı takım oluyor.
Öyle mi? İkinci ligde.
E, ikinci ligde. Birinci ligde ilk iki çıkıyor. E, bir de birinci lig daha böyle şey, e, yani Bursaspor'un avantajını kullanmamız daha kolay.
Ha.
Daha böyle ciddi, daha sağlam transferlerle daha dinamik bir takım kurmamız lazım başkanım.
Biraz transfer.
sekiz dokuz yıl önce başkanım şey var.
Değil mi? Zamandır bu kadar kilitlendi taraftarıyla, siyasetiyle, her şeyiyle bu bir avantajı devam ettirmek lazım.
Yani on bir aylık e, ciddi emekler oldu. Tabii sadece e, yönetim kurulu üyelerimizle birlikte değil, şehrimizdeki sivil toplum kuruluşlarımızın, e, belediyelerimizin, e, ciddi anlamda iş adamlarımızın, herkesin çok büyük katkıları oldu. Biz de e, bu kupamızı al, törenin ardından, kupamızı almamızın ardından teşekkür ziyaretlerimize bildiğiniz gibi geçen gün siyasi parti il başkanlarımızı ziyaret ettik. Bugün de e, belediye başkanlarımızı, e, Erkan Başkanımızı ziyaret ettik. Kendilerine teşekkür ettik. E, İnşallah önümüzdeki dönemde neler yapabiliriz onları konuştuk. E, İnşallah önümüzdeki sene yine bu zamanlarda yine kupayla gelmek kısmet olur buraya.
Öncelikle başkanımızı, yönetimini, teknik heyeti, oyuncularımızı, en büyük destekçi olan taraftarlarımızı, Bursa'nın bütün bu şampiyonlukta katkısı olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Gerçekten Bursa'nın ihtiyacı vardı bu birlik beraberliğe, kenetlenmeye. Sağ olsun Enes Başkanımızın liderliğinde Bursaspor üç hedeften birini gerçekleştirdi. Bizim için asıl hedef hepimizin bildiği gibi Süper Lig. İnşallah kazasız belasız ikincilik, birincilik, daha sonra hak ettiği yer olan Süper Lig'de şampiyonluğu oynayacak bir Bursaspor. Bu ekibin bunu başaracağına inanıyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi desteklerimiz. Bundan sonra da tam olarak Bursaspor'umuzun, yönetimimizin yanındayız. Başarılar diliyoruz. Süper Lig'de inşallah bu kutlamaları yaparız.
Başkanım teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Diliyoruz.
Görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Allah'a emanet olun. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Hadi görüşürüz. Sağ olun. Hadi Murat'ım görüşürüz.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere.